Evet.
Ne evet? Sen oturttun beni buraya.
Bana anlatmak isteyeceğim bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Hatta anlatmak zorunda olduğun şeyler. Dinliyorum.
Ne gibi?
Bugün yanıma yolladığım palyaço gibi mesela. 2,5 milyon TL'lik tazminatı istemek için yolladığın herif.
O palyaço dediğim benim avukatım. Eğer seni güldürdüyse bir şey yapamayacağım bu konuda.
Eğlendirdi. Böyle gereksiz kendine güveni, ukalalığı falan.
Hı.
Gerçekten çok komik. Metindeki şaka anlayışınıza değinmiyorum bile. Ve şu an açıklamanı da merakla bekliyorum.
Protokol gayet açık yazılmış zaten Faruk. Okusan bana sormak zorunda kalmazsın yani. Ne gibi bir açıklama bekliyorsun anlamadım benden.
Sen bir gün içinde Prag'daki bütün düzenini bozup buraya geliyorsun. Aynı gün bir avukat buluyorsun. Ve yine aynı gün o protokol denen destanı hazırlıyorsun. Doğru mu, yanlış mı söylüyorum? Buna mı inanayım yani?
Evet, buna inan. Karar verdikten sonra her şey zaten çok çabuk ilerliyor Faruk. Arkadaşımın...
Süreyya, benim emrimde bir ordu dolusu avukat çalışıyor. Ve ben bir günde böyle bir protokol hazırlayamam. Bravo vallahi. Gerçekten ikna oldum. 2 aydır böyle bir şey planlamadığına.
Sen ne diyorsun be? Ne diyorsun sen? Sen bir senaryo yazmışsın zaten içinde yaşıyorsun Faruk. Neyi tartışıyoruz zaten ben istiyorum ya.
Süreyya, otur. Sana onca şey anlattıktan sonra, bu saçma sapan kepazeliklerden sonra hala suçlu olan senaryo yazan ben miyim? Allah aşkına ben miyim? Senin bu yaptıklarını söylemiyorum bile. Süreyya, benimle konuşmak zorundasın.
Ne söyleyeyim istersin Faruk? Ne diyeyim sen söyle ben tekrarlayayım. Nasıl olsa bütün dünya senin etrafında dönüyor değil mi?
Yapma Allah aşkına Süreyya. Biz evli olduğumuz süre içinde seni mutlu etmek için uğraştım ben hep.
Uğraşmasaydın. Sadece yalan söylemeyecektin bana bu kadar.
Sen nasıl söylersin bunları ya? Sana onca şey, onca şey anlattım, sen hala nasıl böyle düşünebilirsin? Seni kim dolduruyor?
Kim dolduracak beni ya? Benim kendi zekam yok mu? Kendi benim hayatımla ilgili karar verme şansım yok mu benim?
Senin aklın karışmış Süreyya. Sana tavsiyem geç olmadan dön. Farkında değilsin ama bir kalemde bütün yaşadıklarımızı silip atıyorsun.
Begüm'de kalmak üzere olan biri mi söylüyor bunu bana?
Ben sadece dürüst insanlarla konuşurum Faruk. O da sen değilsin zaten. Pardon, taksi çağırır mısınız bir tane?
Hemen çağırıyorum hanımefendi.
Acil ama.
Güven 1, Güven 2 noktasına acil bir taksi.
Kimden duydun? Begüm'de kalacağımı kim söyledi sana?
Kalacak mısın, kalmayacak mısın?
Kim söyledi?
Ben cevabımı aldım. Kimin söylediğinin hiçbir önemi yok artık.
Hayatımdan çıkıp gitmek için bu kadar can atarken ne yaptığımı öğrenmeye mi çalışıyorsun yani?
Ha manyağım çünkü ben zaten. Tabii gittim Prag'a, acaba senden nasıl nafaka koparım diye düşündüm değil mi? Onu yaptıysan peşine adam da takmışımdır ben, haklısın. Zaten Can söylemişti insanları boşanırken tanırsın diye. Haklıymış. Taksi nerede? Taksi bekliyoruz burada.
Hemen geliyor hanımefendi.
Neden buradasın?
Arkadaşımın düğünü var çünkü.
Açıklamam bu kadar basit yani.
Evet, bu kadar basit. Sen zaten karışık olan tarafsın, ben düz. Protokolü imzalarsan daha kolay olacak her şey.
Taksiniz geldi.
Tamam, sağ ol. Gidebiliriz.